Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 5. sınıf fen bilimleri yeni müfredata uygun bunu oku, ezberle, benimle derse katıl, yazılıdan yüzü kap gel. Evet, yeni müfredata uygun. 12 adet yazılı kağıdı örneği, 1. dönem 2. yazılı sınav kağıdı örnekleri, MEB yazılıdan yani MEB'den örnekler. Evet, size şimdi gösteriyorum. Emniyet kemerlerimizi bağlayalım. Canlı yapısına yolculuğumuzu başlayalım. Ağzımızı da kapatalım. Mikroskop nedir? Çıplak gözle görülmeyen veya cisimleri incelemek için kullanılan araç bakteri çıplak gözle gözükmez. Ama mikroskop ile gözükür. Zacharias Johnsonius. Tam okuyamadım. Teleskoptan yola çıkarak mikroskopu geliştiren adam. Robert Hooke. Hücreyi ilk gözlemleyen ve tanımlayan kişidir. L. Van Hooke. Kendi yaptığı mikroskopla canlı hücrelerini gözlemleyen ilk bilim insanı. Mikroskop. Bakın bunu bazı çocuklar karıştırıyor. Mikroskopla mikroskopu karıştırıyor. Karıştırmayın. Bunu unutmayın, aklınızdan da çıkartmayın. Mikroskop oküler eşittir görüntüyü büyüten yer. Yani şöyle alıyorum ben kameramı. Şöyle bir dakika. Büyütüyorum, küçültüyorum. Büyütüyorum, küçültüyorum. Öyle yani. Evet. Buraya yerleştirdim kameramı. Şimdi gelelim objektifin ne olduğuna. Objektif, merceklerin bulunduğu farklı bir özelliğine sahip kısımlar yani taba olarak isimlendiriyor. Aydınlatma ışığı görüntüyü netleştirmek için kullanılan ışık kaynağı. Bakın fark ettiyseniz ben de burada bir ışık kaynağı ve aydınlatma ışığı kullanıyorum. Tam net olsun diye. O yüzden gelelim kalın ayar vidasıyla ince ayar vidasına. Şimdi bunlar görüntüyü netleştirmek için kullanılır. Ben ışık kaynağıyla yani aydınlatma ışığı ile, evet, aydınlatma ışığı ve ışık kaynağı ile size bunları tam netleştirmek olarak gösteriyorum. Bakın netleştiriyorum. Bakın kelimeler netleştiriliyor. Bu şekilde yani. Evet. Şimdi taşıma kolu. İstediğimiz yere taşımamızı sağlar. Evet. Mikroskopta sadece bulunur bu taşıma kolu. Yani soğan sayını falan kontrol ediyoruz ya, o anlamda yani. Başka eşyalarında taşıma kolu var yani. Şu kalemi alalım taşıyor değil mi? O anlamda yani. Evet, sadece mikroskopta bulunur yazdım. Hücre bir canlıya canlılık özelliği gösteren en küçük yapı birimine denir. Hücrenin temel kısımları nedir peki? Hücre zarı, sitoplazma, çekirdek, hücre duvarı. Bunları size teker teker anlatacağım. Hücre zarı canlı, esnek ve saydamdır. Hücreye şekil verir, madde alışverişini kontrol eder, seçici geçirgendir. Madde alışverişini derken yani içeride şunlar benim, bir dakika. Bunlar benim hücrelerim olsun.
Evet. Bunlar benim iyi hücrelerim, tamam mı? Şunlar benim iyi hücrelerim. Şunu çıkart hatta eşit olsun tam. Şimdi bakın şunu da çıkartalım. Tam tamına eşit olsun. Evet. Bu arada bunlar iyi bakterilerim, yani iyi hücrelerim, tamam mı? Bunlar iyi hücreler, bunlar da kötü hücrelerim. Yani içeriden bakın, içeriden güzel bir şey götürmüyor dışarıya hücre zarı. Dışarıdan gelen kötü bakterileri de içeriye almıyor. Tamam mı? Bunu aklınızdan çıkartmayın. Bunu okuduk hücre zarını. Sitoplazmadayız. Yumurta akı kıvamında sıvıdır. Hücre zarı ile çekirdeğin arasını dolduruyor. Büyük bölümü su oluşturuyor. Hücrelerin yaşamsal faaliyetlerini gerçekleştirdiği yerdir. Evet. Çekirdek nedir? Hücrenin yönetim merkezidir. Bakın buraya okursanız tamam mı? Buralarda hücre duvarı. Buralarda hücre duvarı. Biraz yakınlaştırayım. Buralarda hücre duvarı. Şu yeşil falan hep. Bu da turuncumuz okulun müdürü, tamam mı? Şimdi okulun müdürü bizim çekirdeğimiz, yani yönetim merkezimiz. Hücre duvarımız, yani buralarda hücre zarımız olsun, tamam mı? Hücre zarı da içeriden güzel şeyleri götürmüyor ya da dışarıdan da gelen kötü şeyleri almıyor. Bakın her yerde bir örnek çıkıyor yani bu tükenmez kalemler ile ya da başka bir eşyamızla falan işte. Yani her çekirdeğe, hücre zarını, sitoplazmayı, hücre duvarını her şeyi bir örnek olarak gösterebiliriz. Yumurtaya bakın. Yumurta akı kıvamında sıvıdır. Burada bize bir örnek göstermiş yumurta ile. Evet, gelelim çekirdek. Bunu okuduk. Hücrenin yönetim merkezidir. Hücrenin yapısal faaliyetlerini yönetir. Hücre duvarı cansızdır, tam geçirgenli, sert ve dayanıklı. Sadece bitki hücresinde bulunur. Evet. Organeller, mitokondri, hücre enerji ve endoplazmik retikulum hücre içi madde taşımasını ve iletişimini sağlar. Görüyor musunuz? Evet. Endoplazmik retikulum hücre içi madde taşımasını ve iletişimini sağlar. Golgi cisimciği, Golgi aygıtı, salgı üretim ve paketler. Yani şunları bir hediye paketi sanın. Şöyle, tamam mı? Hediye paketi sanın burada. Tamam mı? Bunları paketliyor, süslüyor, ediyor falan. Bunları alıyor hepsini. Sonra bu hediye paketlerini aldı, gönderdi. Böyle yani. Evet, Golgi cisimciği ve Golgi aygıtı. Salgı üretir ve paketler salgı üreten hücreleri fazladır. Ter, tükürük, gözyaşı üretir hayvanlarda ve insanlarda. Evet.
Gelelim koful. Koful boşaltım depolama yapar. Bitki hücrelerinde ve büyük az sayıda hayvan hücresinde de küçük ve çok sayıda bulunur. Lizozom nedir? Hücre içi sindirim yapar. Yaşlanan, yıpranan organları zararlı maddeler ve mikropları parçalar. Hayvan hücrelerinde ve bazı bitkilerde vardır. Evet. Kloroplast fotosentez yapar. Besin ve oksijen üretir. Bitkilerin yeşil kısmında bulunur. Sadece bitki hücrelerinde bulunur. Kloroplast sadece bitki hücrelerinde bulunur. Artı hücre duvarı da bitki hücrelerinde bulunur. Bunu unutmayın arkadaşlar. Gelelim ribozoma. Yok pardon. Bunu okumadık kloroplastı. Evet. Evet bunu okumadık. Bir anda şey karıştırdım. Hücre içi sindirim yapar. Yaşlanan organları, organları zarar ve maddeleri, mikropları parçalar hayvan hücrelerinde bazı bitkilerde bulunur. Kloroplast, fotosentez. Ha evet bunu okumuşuz. Bundayız ya. Akıl gitti artık yani. Yani bir konuyu öğretim derken başka bir yere gidiyor. Akıl o yüzden karıştırıyoruz. Kusura bakmayın. Ribozom nedir? Protein sentezinde bulunur. En küçük organelde tüm hücrelerde bulunur. Sentrozom hücre bölünmesini görev yapar. Hayvan ve bitki hücrelerinde de bulunur. Şimdi gelelim organellerin görevine. Evet. Burada organellerin görevine geldik. Golgi cisimciği nedir? Evet çocuklar, şimdi organellerin görevine geldik. Golgi cisimciği salgı üretir. Yani ter, tükürük, gözyaşı gibi. Mitokondri enerji üretir. Bakın. Zaten burada demiştim. Mitokondri hücreye enerji verir. Burada da görevi zaten hücreye enerji vermek. Koful madde depolar. Bakın şimdi bunlar benim geri dönüşüm neyim? Ben bunları çöpe attım. Bu yani geri dönüşüm gibi depoluyor. Geri dönüşüme depoluyor. Sonra gönderiyor. Böyle yani. Onu geri dönüşüme benzetebiliriz. Şöyle kenarına yazayım. Kloroplast fotosentez yapar. Ribozom protein sentezler. Sentrozom hücre bölünmesinde görevliymiş. Yani hücreyi böyle bölüyor, görevliymiş o konuda da. Lizozom hücre içi sindirimi sağlaymış. Bitki ve hücre pardon. Bitki ve hayvan hücresi arasındaki fark. Bitki hücresi kloroplast organizması ile bulunur. Lizozom yoktur. Kofullar büyük ve az sayıda bulunur. Hücre duvarı bulunur. Sentrozom organeli yoktur. Evet. Hayvan hücresinde kloroplast bulunmaz, lizozom vardır. Kofullar küçük ve çok sayıdadır. Hücre duvarı bulunmaz, sentrozom vardır. Bakın burada kloroplast organizması bulunur, burada bulunmaz. Hücre duvarı vardır. Burada hücre duvarı vardır, burada bulunmaz hücre duvarı. Şimdi çocuklar kuvveti tanıyalıma geldik. Okuyayım size onları bir bilgilerle. Farkındasınız bu arada bilgi köşesi ve notumu bıraktım.
Bunları ben önceden hazırladım. Yapmayayım şimdiden diye. Ama bazı videolarda bunları hazırlamadan da olabiliriz. Kuvveti tanımlama yani etkili, kuvvetin etkili. Kuvvet cismi harekete geçirebilir, hızlandırabilir ve yavaşlatabilir. Durdurabilir, yön değiştiği, şekil değiştiği, temas gerektiren kuvvet, itme, çekme, itme, çekme kuvveti, sürtünme kuvveti ve rüzgar. Temas gerektirmeyen kuvvet. Elektriklenme, manyetik kuvvet, yer çekimi kuvveti, yağmurun yağması kuvvet, F ile gösterilir, birimi Newton yani N ile gösterilir. Dinamometre ile ölçülür. Esnek madde. Size şimdi bir tane dinamometremi göstereyim ben. Bakın burada dinamometrem var. Böyle lastiğinden çekiyoruz. Çektim lastiğinden. Bakın uzuyor istediğimiz yere kadar. Evet. Sırf sizin için yaptım bu arada. Esnek madde. Kuvvet uygulandığında şekil değişen, kuvvet ortadan kalktığında eski haline alan maddeler denir. Ör ile de gösterilir. Lastik, yay, sünger. Esnek maddeler örnek. Cam macunu, oyun hamuru, sakız esnek değildir. Ben size böyle bir şey gösterdim. Bazen bunu esnek diyorlar çocuklar. Peşi. Bakın ben ay yapıştı. Ben bunu böyle büküyorum, büküyorum ama geri eski haline geliyor mu? Gelmiyor. Bakın o ezdim ben bunu. Gelmedi. Ezik bir biçimde hala. Evet. Şimdi cam macunu, oyun hamuru, sakız esnek değildir. Kuvvet ortadan kalktığında eski haline dönmez. Bakın eski haline dönmedi. Bastırdım. Bak döndü mü dönmedi. Yine aynı halde değil. Şimdi ben böyle bükünce oldu. O da bir esnek değil. Yani bazıları esnek sanıyor ama esnek değil. Dinamometre kuvvet ölçer. İçinde yay vardır. Dinamometreye uygulanan kuvvet arttıkça yaydaki uzama miktarı artar. Dinamometrenin ölçebileceği en fazla kuvvet üzerinde yazılıdır. Fazla kuvvet uygulanırsa kullanılmaz. 25 Newton, tamam mı? Bir dinamometre 25 Newton ölçüyormuş. Bu dinamometreye 65 Newton uygulanırsa yayın esnekliği bozulur. Burada da yazdım zaten. Evet. Dinamometrelerin ölçebileceği kuvvet yayın cinsine ince kalın olmasına bağlıdır. Kalın yay daha büyük kuvvetleri ölçmek için daha az uzar. İnce hassas ölçümü yapar. Daha fazla uzay küçük kuvvetleri ölçer. Yayın cinsi yapıldığı madde kalınlıkları aynı farklı cins yayla eşit kuvvetler uygulanırsa uzama miktarı farklı olur. Uzama miktarı fazla olan yay daha hassas olur. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Başka videolarla size geri dönüş yapacağım.